Dur. Burası biraz ev. Biraz geri geleyim. <clears throat> Ama hiç görmedim bunu ben. Bölgede. Neredeyse bu son ev. Dur bakalım derdi sıkıntısı neymiş. Gel. Gel, merhaba. Hemen kendini koruma modunda. Ben sana zarar vermeyeceğim. Sen de bana zarar verme diye. Kurban olurum sizi yaradana. Masum yavrularım benim. Derdin ne? Nerede yavruların? Geri mi attılar seni buraya? Hiç görmedim ben seni. Gel. <laughs> İşte onu sevdiğin gibi her şey değişiyor, anladınız mı? Tedbirli geliyor. İnsanlar o kadar şey ki, zarar vermek için uğraşıyorlar ki. Gel. Aç mıydın? Bugün çarşamba arkadaşlar. Bebekler için düşmüş yola. Ama nerededir? Ne alemdedir yavruları bilemiyoruz tabii. Gel. Bunda daha çok yaş mama. Garip her yerde garip ya. Ay bakışını seveyim senin. Nerede bebeklerin? İlk defa görüyorum. Doya doya ye. Bebeklerine süt olsun.
Şimdi senden süt beklerler gidince. İnşallah bebeklerinden ayrılıp atmamışlardır. Çünkü buradan hemen hemen her gün geçiyorum. İlk defa görüyorum. Yok. <laughs> Arada da bir bak bakalım. Ne yapıyor bu diye. Abileriniz, ablalarınız çok mutlu oluyor böyle video çektiğim için. Ben de o yüzden video çekiyorum. Bir de <clears throat> çok abi ablamıza, çok kardeşimizi bilinçlendiriyoruz yani şey, estağfurullah ne haddime de örnek olmaya çalışıyoruz. Çok mesaj geliyor bana mesela. <laughs> Önce Allah sizin sayenizde hayvanları daha çok seviyoruz falan. Bunlar beni mutlu ediyor. Yani sadece yaptığımız şey burada kalmıyor. Hamdolsun. Tüm dünya izliyor çok şükür. Ne kadar sıcaksa. Hadi gir sen de gir.